Bir seçime gidiyoruz ve bizimle alakalı.
Bunun darbe lafıyla bağlantısı on beş Temmuz darbe girişimi sırasında başkan yardımcısı olması ve on beş Temmuz'da da internet oyunu, internet oyunu demesi
O, tabii canım. Olayı biliyorsun değil mi? Olayı biliyorsun. on altı Temmuz günü bu, e, bu darbenin arkasında bal gibi Amerika vardır dedi mi?
var dediniz.
Dediğinden sonra Binali Bey'i aradı Biden. Dedi ki senin çalışma bakanın böyle böyle söylüyor dedi.
Öyle mi?
Şimdi, şimdi bunlar hem yapacaklar hem de sen bunların yaptığını görmeyeceksin. Yani bunlar kadar yani iğrenç bir siyaset tarzı ortaya koyan kimse yoktur. Yani bunlara insan muamelesi yapmak doğru değil. Afganistan'da neler yaptıkları ortada. Irak'ta demokrasi getireceğim dediler ortada. Yani bunlar aslında şunu yapmaya çalışıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti bir terör devletine müsamaha gösterir mi? Göstermez. Ama burada bir terör devletini kurup P K K, P Y D'yi kurup sürekli bizi bir çatışma halinde tutmak istiyorlar. Sürekli Türkiye'nin içerisinde bir çatışma halinde tutmak istiyorlar. Yani yıllardan beri
Ama bunu daha böyle gizli kapaklı el altından destekle falan bu kadar alenileşmesini neye bağlıyorsun?
ya alenileşmesini artık bu son tango. Şimdi bunu kaybettiler mi?
Evet.
Amerika veleddalin amin.
Yok, bir de zaten şöyle, bunun
Almanya veleddalin amin. Elinde, elindeki bütün kozları kaybediyorlar.
bunun bölgede kitleselleşmesini, gündemleşmesini istiyor. Yani Amerika'nın böyle bir talebi olduğunu ortaya atıyor ve
Tabii. Herkesin.
Herkes bilsin.
bunu tabii ve bunun da müşterisi, yani bu talebe karşılık cevap verecek kim var? Maalesef Kılıçdaroğlu'nun siyaseti, H D P ile girdiği siyaset buna karşılık veriyor.
Ya Kılıçdaroğlu'nun H D P ile Türkiye'de kim H D P ile kol kola girmek istiyorsa esas hedefi Amerika ile işbirliği yapmaktır. Bunun böyle olduğunu bilir misiniz? Kim bu H D P politikasına ve P K K politikasına yatıyorsa, onu hangi şekilde zemmederse etsin, esas derdi Amerika. Yani ben sizin için zararlı bir adam değilim. Siz ne söylüyorsanız ben buna bu ülkede talibim demektir. Dikkat ederseniz, yani isterseniz şöyle bir çalışma yaparsanız son bir yılda Cumhuriyet Halk Partisi'nden Cumhurbaşkanı adaylarının H D P politikaları ve P K K ile ilgili neler söylediklerini ve Amerika'ya nasıl şirinlik yaptıklarını şöyle bir fihrist ederseniz ortaya çıkacaktır. Bu her daim böyledir.
Bu korktukları için olabilir mi? Yani Amerikasız biz biteriz, mahvoluruz.
Efendim? Yok, yok, yok. Yok, yok. Bu pragmatist bir siyaset.
Bir de amaç birliğine dönüşmüş durumda artık.
Tabii.
Sadece ittifak değil.
Tabii şu anda pragmatik bir siyasettir. Bu pragmatik.
Yani Türkiye'nin ana muhalefet şimdi
Ya altılı masanın, altılı masanın tamamı tarafından paylaşılan görüşler haline geldi bahsettiğiniz şeyler.
Tabii. Tabii hepsi. Ve e, Amerika şu anda bu işin patronajındadır. Yani Almanya şöyledir. Gazetesi kullanılır haberi olmaz. O derin devlet elinde olduğu için. Yani gazetesi kullanılır haberi olmaz. Kendi kanalları kullanılır haberi olmaz. Dergisi kullanılır haberi olmaz.
istihbarat elemanları kullanılır, haberi olmaz.
Almanya Almanya'nın, Almanya devletinin genel özelliği kendi içerisindeki iç karışıklıklara yönelik. Oysa atlama taşı olarak, atlama tahtası olarak kullanıldığı hiçbir yerde inisiyatif sahibi değildir Almanya.